Evet. Hazır mıyız? Şimdi yaklaştır şu kamerayı. Yaklaş yaklaş yaklaş. Gel gel biraz daha gel. Tamam ha, şu an bence daha iyi ya. Hazır mıyız? 3 1.
2. Kayıt.
<laughs> Böyle mi yapıyorduk biz seninle? Bu ne? Bu da yeni mi çıktı? Bir sen bir ben şey mi yapıyoruz bu? Sümeyye Allah aşkına kendine gel ya. <laughs> Hep beraber de bari. Herkes katılsın. 3, 2, 1 diye. Oho. Bizim ekip de gitti arkadaşlar. Yani biz odaklanamıyoruz artık. Bizim de odak kalmadı. Konumuz odaklanma. Soru Başak Hocam gelsin soru.
Hocam bir öğrencimiz demiş ki evde deneme çözünce sonlara doğru o kadar dağılıyorum ki buna nasıl çözüm bulacağım bilmiyorum. Beğenin gri koçluyor.
Süpersin. Hemen bununla alakalı 5 tane şey paylaşabilirim. Bu soruyu soran ve yüzlerce kişi beğendiyse onlara da cevap olsun değil mi? Hemen şöyle birle başlayalım mı? Birincisi, bir deneme ciddiyetinin oluşması için en kritik hamle tabii ki nedir? Dışarıda başkalarıyla deneme çözmek. Bu birincisi. Evet, bunu sağlık koşullarından ötürü ya da şu anda dışarı çıkamamakla alakalı durumlardan ötürü yapamayanlar var. O yüzden bu en temelidir ama yapamıyorsak ikinci aşamaya geçeceğiz. İkincisi ne? Denemeyi alıp kitapçıkla bir kütüphaneye gitmek. X bir farklı mekana gitmek. Çünkü niye? Orada normal kıyafetimi giymek zorundayım. En azından orada bir dışarıdan sesler geliyor, araba sesi var, bir sıcak var, ayağımda ayakkabı var vesaire. Bu ikinci hamle. Üçüncüsü neydi? Aslında bu ortamın simülasyonu gibi bir şey. Yani söyleyebilirsin tabii.
Uygulamadı söyleyeyim mi? Zoom, Discord.
Zoom'u mu söyleyeyim yani? <laughs> Bize sponsor mu olacaklar mesela? Zoom niye söylemezsin ki? Zoom'un bize ne işi olur? Zoom gibi, Discord gibi uygulamalar artık biliyorsunuz insanlar bir araya geliyorlar ve hatta bunu bizim bireysel tayfa da yapıyor çok rahat bir şekilde. Orada bir araya gelip hani evet tabii diğeri kadar etkili olmuyor. Bunu itiraf edelim ama en azından o ciddiyeti bir tık daha artırıp hani böyle bazen bırakıyorsunuz ve şöyle kafayı kaldırdığınızda ekranda vay ekip canavar devam ediyor. Ya da orada hatta mikrofonları kapatmayıp böyle sayfa sesini bile duyduğunuzda ha tamam devam eden birileri var. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü, ev ortamından çıkamamakla alakalı iki tane şey yapılabilir. Ne olabilir? Ev ortamında aslında şunu yapabiliriz. O da bizim çok önerdiğimiz bir şeydir. Süreyi azaltmak. Yani ev konforunu şöyle düşünün. 135 dakikaya yaydığımızda bazen hatta 120 dakika bile bir deneme için çok fazla değil mi? Ya biz daha geçen şeyi denemedik mi? Öğrenciler X yayında acayip zorlandılar.
Evet.
Hatırlıyorsun. Hocam bu ne ya, 105 dakika inanılmaz az geldi falan dediler. Sonra ne dedik? Tamam hadi madem öyle 120 dakikaya çıkarın dedik. Bir şey değişti mi?
Hatta netler düştü.
Düşenler bile oldu biliyor musunuz? Ben bunu hani şuna benzetiyorum. Yani araba sürmeyi çok iyi bilenler daha iyi anlayacaklar şu anda beni. Belirli bir yolda hani hız sınırı 120 ile sınırlıysa artık orası 60'la gitmezsiniz. 60'la gidilir ama sıkılırsınız. Birçok iş yapmak için yani orada camdan dışarı mı baksam, işte telefondan bir şey mi açıp izlesem. Çünkü 60'la gidiliyor. Hatta böyle İstanbul trafiği ya da büyük şehir trafiklerinde ne olur? İnsanlar artık böyle podcastler falan dinliyor, işte oradan bir şeyler açıp izliyorlar. Niye? Çünkü trafik çok sıkışık. Ben de bunu gittiğim zaman genelde hep yaşıyorum. Ama hızlı bir yolda bunları yapamıyorsunuz çünkü odaklanmanız çok daha iyi ve netiniz daha da yüksek gelebiliyor. Yani kısabildiğiniz kadar süreden kısın ki evdeki odaklama biraz daha artsın.
Hocam peki ben şu an 135 dakika veriyorum denememe. Siz 120 dakikadan bahsediyorsunuz, 105 dakikadan bahsediyorsunuz.
Tamam. Hı hı.
Bunu nasıl sağlayacağım?
Hı hı. Yavaş yavaş kademe kademe, yani şu anda 120 yapmama rağmen yetiştiremiyorum diyen öğrenciler de vardı. Geçen hafta videonun altında bunu görmüştüm. Şimdi bu arkadaş o zaman 125'e çeksin burayı. Direkt 120'ye çekemiyorsa. 127'ye çeksin, fark etmez ama kısabildiği kadar kısmak zorunda diyebiliriz. Zaten 105'i biliyorsun ilk daha çok böyle ilk 5000'lere, ilk 10.000'lere hazırlanan tayfamız için ısrarla vurguluyoruz ki diğer arkadaşlarımız bunda zorlanıyorsa bunu daha da yavaş yapabilirler. Ve son beşincisi şu. Hocam hadi süreyi de kıstım ama yine de hatta kimdi arkadaşım, Nesrin miydi? Şey demişti böyle çat diye içeri biri giriyor. Tüm dikkatim dağılıyor. Nesrin çok haklısın. Yani gönül ister ki hiç yaşanmasın. İşte hatta küçük bir kardeşim varsa, hatta kardeşi olanlar bu konuda sende de iki kardeş var. Başak hocam <laughs> bazen arkada bir ürperti <laughs> böyle. Yani bunun yaşanmadığı şu an ev yok arkadaşlar. Biz bile iş dünyasında o kadar ciddi bir görüşme yapıyoruz. Arkadan <laughs> onun kardeşi. Bizim ufaklık Allah'tan buradaydı. Olsa var ya böyle sürekli buradan bir şarkı falan bile söyleyebilir. En iyi yapacak şey ne biliyorsun Nesrin? Şu, ben bu durumu kabullenirim. Yani 5. maddede bu durumu kabullenmek diyebilirsin. Çünkü sınav günü de benzer şeyler olacak. Gözetmenin bir açıklaması olacak. Belki yandaki bir arkadaş yanlış bir şey yapacak ve tüm dikkat dağılabilecek. Ya o güne kadar hiç dikkatini çekmemiş kuş sesi var ya, o gün dikkatini çekebilir. Ya kuş git Allah'ını seversen git, hani camın önünde durma diyesin bile gelebilir. En iyisi ne yapacağız o zaman? Dışarıdan giren çıkan olsa da ya ben kabul ediyorum. Kabulleniyorum. Ne yapalım? Bir 30 saniyem gider, bir 2 dakikam gider ama ben buradayım. İşte deneme ciddiyetini oluşturmak için bunları yapmakta büyük fayda var. Deneme koçluğuna devam edeceğiz tayfam. Lütfen sorularınızı istediğiniz kadar sorun. Hepsini yanıtlamaya burada gayret edeceğiz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Güle güle.